Bütçe görüşmelerindeki küfür kavgaya neden oldu. Meclis bir anda karıştı. İYİ Parti Denizli Milletvekili Yasin Öztürk'e meclisten iki birleşim geçici çıkarma cezası verildi. Mecliste sular durulmuyor. AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Muş, İYİ Parti'nin C H P, H D P'nin kuyruğuna takıldığını belirtti. Bu ittifaka Meral Akşener'in takılmasını anlamıyorum dedi. İşte bu sözler tansiyonu yükseltti. Muş kürsüde konuşurken İYİ Parti Denizli Milletvekili Yasin Öztürk oturduğu yerden bağırdı. Küfürlü tepki ortamı daha çok gerdi. AK Parti milletvekilleri İYİ Parti sıralarına doğru yürüdü. Meclis Başkanı Binali Yıldırım oturuma ara verdi. C H P ve İYİ Partililer AK Partili milletvekillerini sakinleştirmeye çalıştı. İtiş kakış sırasında bazı AK Partili vekiller yere düştü. Tepkilere rağmen salondan çıkmak istemeyen Öztürk'ü Genel Başkan Yardımcısı İsmail Koncuk kolundan çekerek kulise çıkardı. Öztürk'e küfürlü konuşmasından dolayı meclisten iki birleşim çıkarma cezası verildi. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Lütfi Türkkan, çok üzüldüm, tasvip etmiyorum dedi. Yasin Öztürk ise sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Bir zamanlar kol kola girdikleri, Megri Megri diye beraber türkü söyledikleri kişilerle hiç kimse bizi yan yana gösteremez. Bu iftirayı atanlara az bile söyledim dedi.
Namusum ve şerefim üzerine and.